Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e saldırı olmuştu. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Abicim istersen önce bir saldırı anını gösteren videoyu bir verelim. Bir kısa insanlar hatırlasın, anımsasın. Ondan sonra ben yorumumu yapacağım zaten. Çok yönlü bir yorum yapacağım. Tamam, şimdi izledik videoyu. Burada Selçuk Dingerioğlu mu neyse o vatandaşın durumu önce ona bir inceleyelim. Sonra başka çok şeyler söyleyeceğim. Çok yani konunun başında şunu söylemek istiyorum. Uzun vadeli menfaat, kısa vadeli menfaat. Yani kim bu işten karlı? Uzun vadeli kar, kısa vadeli kar. Onu da ele alacağım. Şimdi bu Selçuk denen vatandaş kim? Önce ona bir bakalım. Abicim bu iki bin dörtte eşi boşanma açınca cinayet geçiriyor falan filan, iki çocuğunu, biri on yedi yaşında, biri on dokuz yaşında öldürüyor. İki, iki çocuğunu yaralıyor. İskenderun Ağır Ceza Mahkemesi'nde önce ağırlaştırılmış müebbet, sonra ihale falan filan, bu da ayrı bir hikaye de. Müebbet hapsine mahkum oluyor. Normalde en az yirmi yıl yatması lazım. Fakat iki bin dörtte yattığına göre iki bin yirmi dörtte çıkması lazım ama bu iki bin yirmide çıkmış. Sebebi de Covid'de bir infaz düzenlemesi daha yapıldı. Yani Türkiye'de <laughs> iki şeyin düzenlemesi çok yapılıyor. Bir infaz düzenlemesi, bir de ihale düzenlemesi. Bunlar çok oynanıyor. Bir istikrar yok. Neyse bu adam iki bin yirmide çıkıyor. Gel zaman git zaman Alanya'da aşçılık, bulaşıkçılık yapıyor falan filan. Sonra İstanbul'a geliyor. Yani gidip geliyor bence araştırmama göre. Fakat son dört aydır İstanbul'da Beyoğlu'nda bir apart otelde kalıyor ve son iki aydır da işsiz. Profilimiz bu. altmış altı yaşında, on altı yıl hapis yatmış, hayatta hiç beklenti kalmamış bir profil var karşımızda. Şimdi bu insana her şey yaptırılır. Da bunun gibi burada uluslararası istihbaratta, uluslararası terör uzmanları yalnız kurt diye tarif ederler. Bu tür insanlar çoktur. Buna gerekli yatırımı yaparsın. Hem maddi hem manevi her şeyi de yaptırırsın. Benim bundan sonra sö- söyleyeceklerim komplo teorisi. Abicim bu adam iki aydır da işsiz, iki aydır ne yiyip ne içecek bu adam? Bunun için birisi bunu kafese alık kafesteyik ve bu görevi verik. Dedim ya komplo diye. Ondan sonra belki senaryo. Bu görevi verik. Görevine kameraların karşısında C H P Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e darp etmek. Yani tokat atmak, yumruk atmak neyse. Ve çok görüntüyü izledim. O A K M'nin önüne, Sırrı Süreyya Önder için rahmetli tören yapılacak binanın önüne bariyer polislarıyla oraya oturmuş böyle bakıyor, izliyor. Özgür Özel indi, grupla beraber, korumalarıyla beraber geliyor, takip etti. Sonra onlarla beraber arkadan o da girdi. Ama içeriye girip girmediğini bilmiyoruz. Yaklaşık bir buçuk saat falan duruyor içeride binanın içinde. Çıkarken bu da çıkıyor ya da orada bekliyor, bilmiyoruz onu. Ve tam çıkıyor, Aracına giderken tabii o orası da bir hayli kalabalık ve hemen o sağ tarafındaki boşluktan, çünkü koruma arkada, iki üç metre arkada, sağdaki boşluktan milletvekili vardı. Ali Mahir Başarır, o ayrılınca, ayrılıyor. Onun boşluğuna bu geliyor, saldırıyı o anda gerçekleştiriyor. İlk saldırıyı. Koruma görüyor ama geç kaldı hamlede. Çünkü o artık şeyi havada gördü. Alnına vuruyor şeyi. Artık sonra hemen güvenlik müdahale etti falan filan. Olay bu. Ondan sonra işte gözaltına alınıyor, ambulansa yerleştiriliyor ve ilk oradaki dediği şeye sen kimsin falan filan dendiği zaman C H P milletvekili soruyor. Ben diyor Osmanlıyım diyor. Osmanlı askeriyim diyor falan. Emniyete gidiyor, emniyette işte diyor bana diyor yemek vermediler, yemek kartı vermediler, ondan yaptım bu saldırıyı diyor. Sonra diyor Özgür Özel'e diyor ortalığı karıştırdığı için diyor kızdım diyor, ondan saldırdım diyor falan filan. Bunlar diyecek. Bunlar normal. Bu adam benim komplo teorim yine. Hem içeriden hem dışarıdan istihbarat örgütleri bu adamı kullandılar abi. Burada bu Özgür Özel'e saldırıda kim karlı? Şimdi o, o noktaya gelelim. Bu işten hükümet bence hiç karlı değil. Çünkü sen ana muhalefet liderini koruyamıyorsun. Ondan sonra zaten şu anda istim üstünde ana muhalefet her yerde miting yapıyor. Herkes, herkes ayağa kalkmış. Daha da bunu perçinleştiriyorsun. Yani ülkede bir kaos isteyen bir grup yapıyor bunu. Burada önemli olan kimin bu iş çözülecek, şöyle çözülecek. Zaten emniyet uzatma al, almış soruşturmasında H T S kayıtları, işte hesap hareketleri falan filan mutlaka bence istihbarattan kaçmaz bu. Eninde sonunda buna ulaşacaklar bir sonuca. Benim erken tahminim bunun arkasında gizli devlet içinde bir güç var bunu yaptıran. Bir de bence İsrail, Mossad da var bu işin içinde. Hükümeti zor durumda bırakmak için yapılmış bir eylem. Aynı zamanda şu mesaj da veriliyor. Bak biz bu eylemi yapıyoruz dersek tabancayla, bıçakla, kesici bir şeyle de gelebilirdik ve öldürebilirdik. Buradan size mesajımızı veriyoruz. Biz ettiğimiz mesaj da veriliyor. Velhasıl uzun lafın kısası burada derin bir derin provokasyon var. Derin bir komplo var. Herkese mesaj var burada. Bence aslında devlete karşı bir hareket var. Niye biliyor musunuz? Ya kardeşim, devlet oluşturan kim? İşte İktidar Partisi, Ana Muhalefet Partisi ve diğerleri. Sen devleti yönetmeye aday Ana Muhalefet Partisi'nin liderine böyle saldırabiliyorsan aslında devlete saldırıyorsun demek. Yani bunun da böyle bir sonuçta çıkartılabilir. Bu iş çok su götürecek. Arkasından çok şeyler çıkacak. Ben tahminim, dediğim gibi erken tahminim, burada hükümete bir mesaj var. Gizli bir mesaj var. Bunu destekleyen hem içeriden hem dışarıdan gizli istihbarat örgütleri de var. Teşekkür ederim.
Çakar kimlere verilir?
Geçen gün işte bu olay bayağı üstünden geç gün geçti. Motokurye şey yapıyor. Yolun kenarından gidiyor. Orada şeyde, ha bunun videosu var değil mi? Önce videosunu koyalım. Onu izleyelim.
Sen görevli misiniz? Şu an görev emriniz var mı? Görev emriniz var mı şu an?
Tahsisli araç.
Hanımefendi, tahsis olması önemli değil.
İzledik. Emniyet şeridinden bir tane lüks bir araç otuz dört e, G H. G H'ın <laughs> anlamı da şeymiş. Gavs Hazretleri. Yani menzilcilerin kullandığı bir terim. Menzil hangi koluysa onu da bilmiyorum. Bu motokurye bunu çekiyor. İşte siz kimsiniz diyor. Niye bu emniyet şeridine gidiyorsunuz? E bu tahsisli araç diyor. E çakar ne diyor? E bu tahsisli araç diyor. Çakarlar yana yana gidiyor emniyet şeridine. İçişleri Bakanlığımız açıklamada bulundu. E işte e, söz konusu o araca yüz kırk bin lira mı, yüz elli üç bin lira mı neyse bir ceza yazıldığını kamuoyuna açıkladı. Fakat benim anlatmak istediğim şu. Bu açıklanmadı. Abicim bu araca kim çakar verdi? Bu araca kim tahsisli araç yaptı? Bunun cevapları yok. Ben kamuoyu adına e, gazete bu haber yorumcusu o, o olarak bunu soruyorum. Tekrar soruyu tekrar edersem bu, bu çakarı kim verdi? Bu tahsisli aracı iznini kim verdi? Bunun cevaplarını da verirsek, verirlerse memnun olacağız. Teşekkür ederim.